Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresi yüz yetmiş sekizinci ayet. Allah buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullarım, kutibe aleykumul kısasu, kısas sizin üzerinize farz yazıldı. Ne hususunda? Fil katle, öldürme hususunda. Peki bu öldürme hususunda kimlere bu yazılmıştır cemaat-i müslimin? Bir, kim olursa olsun cinayet işleyenlere. İki, kim olursa olsun istismar yapanlara. Üç, kim olursa olsun L G B T'li taifeye. Dört, kim olursa olsun teröristlere. Beş, kim olursa olsun Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hakaret edenlere. Şu anda maalesef ki kıymetli Müslümanlar, Efendimiz'e her gün hakaret ediliyor. Ben burada Allah için küçük bir Kur'an kursu hocası olarak, devlet ricalimiz de hülagü değil elhamdülillah. Devlet ricalimizden bir isteğim vardır. O da nedir? Artık Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı şu anayasanın birinci maddesine koymanın vakti gelmedi mi? Daha ne kadar hakaret ettireceğiz peygamberimize? Allah için benim de tavsiyem şudur. Siz devlet büyükleri olarak bunu yapın. Bakarsınız Allah doları size indirir. İnan mı böyle olur? Tarihte olmadı mı niceleri böyle dedi. Ayasofya açın dediler. Gaz bulursunuz dediler. Olmadı mı? Oldu. Bunun gibi niceleri. Bu da olur Allah'ın izniyle. Ayetimize devam ettiğimizde bu kısas kimlere karşı? El hurru bil hurri, hüre hür. El, el abdü bil abdi, köleye köle. Vel ünse bil ünse, kadına kadın. Femen, her kim ki ufiye leh, kendisi afolunursa, min ehihi şeyün, kardeş tarafından, fettiba'un bil ma'ruf, ona iyilikle davransın. Ve edâün ileyhi bi ihsan, ona da iyilikle arasındaki diyeti anlaşsın ve bedelini ödesin. Zalike, işte bu tahfifun min rabbikum, Rabbiniz tarafından size bir hafifletmedir ve rahme ve rahmettir. Femen i'tedâ ba'de zalike, işte kim bundan sonra eğer ki e, diyetini aldıktan sonra veyahut da diğer işlemler, yani af olunduktan sonra yeniden bir başkalarına karşı böyle bir karşı taraf, öldürülen taraftan bir şey olursa bu nedir? Felehu, onun için vardır azabün elim, onun için elem verici bir azap vardır. Allah'ım devlet ricalimize tez vakitte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anayasamızın birinci maddesine koymayı ve Kur'an-ı Kerim'i nasip eylesin. Amin.